Palamut patlaması oldu.
Balıklar, balıklar.
Samsun'a yağmadı yağmur, denize yağdı.
Evet, balık.
1 Eylül'de av sezonunun başlamasıyla balıkçı tekneleri denizlerden hamsi ve istavrit ile dolu döndü.
Hamsiye bak abi, hamsiye.
Vatandaşların yolunu gözlediği palamut ise bugün itibariyle tezgahları doldurdu.
Bir hafta 10 günden belli palamut yoktu. Palamut patlaması oldu. Samsun'a yağmadı yağmur, denize yağdı. Açığa. En dedim sana 2 kilometre, 3 kilometre palamutlar büyümeye başladı bak. Kan akıyor. Hayvanların kanı akıyor. Hani Karadeniz'de palamut bol.
Geçtiğimiz günlerde tanesi 25-30 liradan satılan palamut denizden çok çıkınca fiyatlara da yansıdı. Palamut 15 ila 20 liradan tezgahtaki yerini aldı.
Karadeniz'de hem ucuz hem taze. Tanesi 20 lirada satıyoruz şu anda palamutları. Ama biraz daha büyüsün 15-10 liraya düşeceğini tahmin ediyoruz.
Palamutlar şu anda 15 lira 20 lira arası değişiyor. Ama palamut çok olacak, 10 liraya kadar düşecek. Palamut var yani bu sene. Hamsi de bol. Ama vatandaşın ilgisi yok. Yani sezon açılsın balık yiyelim, şöyle yapalım, böyle yapalım diyorlardı. Balığa şey yok. Kimse balık almıyor.
Şu anda palamut fiyatları normal yani. 20 lira tane, 15'e tane gidiyor.
Balıkçı esnafı Kurtçu Aydın palamut balığının koronavirüse iyi geldiğini dile getirerek vatandaşları bolca balık yemeye davet etti.
Vatandaşın kıyması, vatandaşın kuru fasulyesi, vatandaşın pilavı, vatandaş yesin. Hem vatandaşın yüzü gülsün, hem bizim yüzümüz gülsün. Biz satacağız, para kazanacağız, onlar balık yiyecek. Korona var. Koronaya karşı palamut. Kuyruk tarafı proteinli. Omega 3, omega 6. Peşine lüfer geliyor. Aa, dünyanın en güzel balığı lüfer balığıdır. Proteinli, kılçıksız, çoluk, çocuk, bebek yesin. Balık demek, sağlık demek. Proteinli, omega 3, omega 6. Çinokop'un babası. Tanesi 40 lira, 3 tane alana 100 lira bugün kampanya var. Balık yiyin diyor, omega 3, omega 6 diyor. Koronaya diyor birebir ilaç diyor. Balık sağlıktır. Balık yiyorsun, koronavirüs olmuyorsun. Bunu ben yakaladım. Anam kopmuyor kafası. Aha. Gördün mü? Kıpkırmızı. Zıpkın balığı, deniz levreği hakiki. Fiyatı 120 milyon lira. Alıcı varsa Saathane Meydanı'na benim yanıma gelebilir.